Bırak beni.
Gel, gel şöyle otur. Güzel kızım benim.
Bırak beni, bırak.
Anneciğim niye böyle yapıyorsun?
Sen benim annem değilsin.
Kızım ama söyleme öyle. Bak ben çok üzülüyorum.
Ben evime gitmek istiyorum.
Ama bir tanem burası zaten senin evin.
Hayır, burası benim evim değil.
Bir tanem, benim güzel kızım. Sen çok korktuğun için söylüyorsun böyle. Hiç insan evinden gitmek ister mi?
Bırak beni lütfen.
Bir tanem, ben senin annenim. Anneler hiç yavrularını bırakırlar mı? Ben seni asla bırakmayacağım kızım. Ben seni asla bırakmayacağım. Ben seni asla bırakamam. Asla.